Merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ayıcık yapımımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda bacağını öreceğiz. Gövdesine başlamadan önce kol ve bacaklarını tamamlamamız gerekiyor. Çünkü dikişsiz birleştirerek öreceğimiz için. Şöyle göstereyim. Hadi hemen başlayalım. Pembe ipimle başlıyorum. Şuradan, orta kısmından 5 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada 3 tane tek tek sık iğne yapacağım. 1, 2, 3. Sondaki zincirime 3 tane dolduracağım. 1, 2 ve 3. Döndüm. Diğer taraftaki bu 3 zincire ikisine tek sık iğne dolduracağım. Sonuncuya çift ve sıramı tamamlayacağım. Şimdi bakalım burada kaç tane sık iğnemiz oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sık iğnemiz oldu. Bir ilmek belirleyici takalım buraya. Şimdi yeni sıramıza başlıyoruz. İlk sık iğnemin tepesine çift batıyorum. 2 tane tek örüyorum. Ve 3 tane şimdi çift öreceğim. 3 tane sık iğneye çifter çifter batacağım. Bu birinci çiftim. Bu ikinci çiftim. Bu da üçüncü çiftim. Şimdi 2 tane tek sık iğne öreceğim. 1, 2. Kalan 2 sık iğneme de çift batacağım. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Burada 16 tane sık iğneye ulaşmış olmam gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şimdi iki sıra boyunca 16 sık iğne öreceğim. Artırma eksiltme yapmadan. İlk sıramız tamamlandı. Bir sıra daha örelim.
Tamamladık. Şimdi burada kesme işlemim olacak. Şu ön kısmındaki kesme işlemi. Bunun için 4 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bu ön kısımdan 4 tane kesme yapacağım. Yani 4 tanesini çifter çifter beraber alacağım. Bu birinci kesmem. Bu ikinci. Bu üçüncü. Bu da dördüncü. Şimdi geri kalan 4 sık iğnemi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane eksiltme yaptığım için ilmek sayım 12'ye düştü. Şimdi bu sırada da tek kesme yapacağım. O yüzden 4 tane sık iğne örüyorum. 2, 3, 4. 2 tane eksiltme yapacağım yine bu ön kısımdan. İkisini beraber alıyorum. İkisini beraber alıyorum. Geri kalan yine 4 sık iğnemi örüyorum ve 10 sık iğneye düşmüş oluyorum. Şimdi burada renk değiştireceğiz artık ve ten rengine geçeceğiz. İpimi burada düğümleyeyim. Pembe ipimizi kenara alalım ve diğeriyle öreceğiz. Şimdi burada 2 sıra 10 sık iğne öreceğim. İlk sıramız tamamlandı. Bir sıra daha örelim. İki sıramızı da tamamladık. Burada elyaf dolduralım artık.
Şimdi yine bir kesme işlemimiz olacak. 1, 2, 3 tane öreceğim. Yine bu önden 2 tane kesme yapacağım. Geri kalan 3 ilmeğimi öreceğim ve 8 sık iğneye düşmüş olacağım. Şimdi 8 sık iğneye düştükten sonra 5 sıra 8 sık iğne öreceğiz ve bacağı bitireceğiz. Toplamda 40 sık iğne örmüş olacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Şöyle yapacağım bakın. Şurada ipimin kenarda kalmasını istiyorum. O yüzden iki tane sık iğne ördüm. Battım ve dikiş payı bırakmadan kesiyorum. Bunu şöyle içeriye alalım ve bacağını şöyle elyafla dolduralım. Daha sonra da üstündeki çiçeği örelim. Şöyle bacağı tamamlandı. Şimdi geldik üstündeki şu basit çiçeğe. Bunun için beyaz ipliğimi alıyorum.
Ve buraya 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Şu 3 tanesi çiçeğin yaprağı, şu kısmı, bir tanesi de batacağımız yer. İlkine batıyorum. Bir kere de alıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Bir kere de alıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Batıyorum. Bu üçüncü yaprak. Toplamda 5 yaprak yapacağım bu şekilde. 3 zincir çekip aynı yere batıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3 zincir çekip aynı yere batıyorum. 5 oldu. Şimdi bunu keselim. Şuradaki iplerimizi arkada keselim. Şöyle bir çiçek elde etmiş olacağız. Şimdi buna şu bacağın şu alt rengiyle dikeceğiz. Az bir miktar ip kesiyorum. Bunu şu ortasındaki yerden şu şekilde dolaştırarak ortasına şöyle bir tomurcuk gibi bir kısım yapıyorum. Rengi belli olsun diye. Tüm beşinin de içinden geçiriyorum. Daha sonra da bunu bu orta noktaya dikiyorum. Bu şekilde dikiyorum. Başka herhangi bir şey yapmıyorum.
Bacaklarını tamamlamış olduk. Üstlerine çiçeklerini de ördük. Bir sonraki videoda gövdeye geçeceğimiz için dediğim gibi kollarını ve bacaklarını tamamlamanız gerekiyor. Siz şimdilik bunları tamamlayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.